Jüpiter Yengeç burcunda retroya girdiğinde evren bize artık büyümeyi dışarıda değil, içeride arama zamanı der. Bu dönem kalbinin duvarlarına dönüp onları sevgiyle onarma sürecidir. Duygular kabarır, hatıralar su yüzüne çıkar, eski yaralar yeniden konuşur. Çünkü Jüpiter'in genişleten enerjisini Yengecin sularında içsel bir farkındalığa dönüştürür. Bu retro bolluğu maddede değil, duyguda bulmayı öğretir. Aile, kökler, aidiyet, geçmişle barışma, ataların gölgesini ışığa taşıma temaları yoğunlaşır. Ev sadece bir yer değil, kalbinin içinde inşa ettiğin kutsal alandır artık. Ruhsal düzeyde bu süreç, kutsal rahim bilgeliğini hatırlatır. Yani tanrısal annenin şefkati kollarında yeniden doğmayı, doğurmayı. Jüpiter'in su elementindeki bu geri akışı, içindeki ilahi kadının sesini duyurur. Korunmak istiyorsan önce kendini besle. Yengeçteki retro, içsel çocuğunla yeniden bağlantı kurmanı, ona güven, sevgi ve şefkatle yaklaşmanı ister. Çünkü gerçek genişleme gözünü dış dünyada değil, kalbinin derinlerine çevirdiğinde başlar. Bu dönemde fark edeceksin ki bolluk zaten senin içinde akıyordu. Sadece kalbinin kapısını tıklatacak bir sessizlik gerekiyordu.